E sonra o mikrofon düzeltmesi lazım abi. Vallahi şey oldum ya. O videoya odaklanamadım harbiden. Ca- şey kafam acıdı ya. Hadi bunu izleyelim o zaman. Kısaca iki bin yirmi beş. Luther.
iki bin yirmi beş bitti ve tebrikler. Tek can hakla bu yılın sonuna kadar ölmeyerek iyi iş çıkardın. Yani yaşıyor olman senin için iyi haber mi bilmiyorum. Ama yine de bu yıl bulunduğun serverda yaşanan olaylara bir göz atman lazım.
Bakalım abi bu serverda neler oldu?
Eğer abone olup
Belki kaçırdığımız olaylar vardır.
beğeni attıysan, Insta'dan takip aldıysan gel bu yıl neler olmuş bir bakalım. Gram altın iki bin dokuz yüz altmış beş T L ile açılış yaptı. Pençe Kaplan operasyon bölgesinde bir askerimiz şehit oldu. Yaprak Dökümü dizisiyle tanınan oyuncu Bedia Ener Öztep yetmiş yaşında hayatını kaybetti. Özgür Özel iktidara kırmızı kart gösterdi. Ferdi Tayfur hayatını kaybetti. Konya'da bir erkek kız arkadaşına kötü davrandıklarını iddia ettiği iş yerine molotof attı.
Bir tane daha güzel haber göremedik.
İstanbul'da yakalanan yavru gorile Zeytin ismi verildi. Los Angeles'ta büyük çaplı bir yangın çıkarken bu yangınlarda bazı Türk ünlülerin evleri hasar gördü. Bolu Kartalkaya'daki Grand Kartal Otel'de yangında yetmiş sekiz kişi hayatını kaybetti. Alperen Şengün N B A tarihinde All-Star'a seçilen ikinci Türk oldu. Isparta'da bir dinozor G B T'ye takıldı. Kübra Par ana haber bültenini el hareketi çekerek bitirdi. Talisca Fenerbahçe'ye imza attı. Ümit Özdağ tutuklandı. Bursa'da ayı barınağındaki bir ayı firar etti. Türkiye'nin ilk şirket kurma ve yönetme uygulaması mükellef kurulalı
Ne oluyor ya? Ne oluyor dakika bir daha ya?
Allah Allah.
Bir anda. Şubat ayı güzel geçmiş.
Gram altın üç bin dört yüz T L'yi aşarak rekor tazeledi. Halil Konakçı'ya Diyanet tarafından soruşturma başlatıldı. Ahmet Minguzzi vahşice öldürüldü. Bilecik'te sokakta tanımadığı bir kadını bıçaklayan şüpheli kış geldi cezaevine girmem lazımdı şeklinde ifade verdi. İlber Ortaylı Türkiye'li diye bir laf olamaz. Bunun pazarlığı da olmaz. Saçma sapan kavramlarla konuşmasınlar şeklinde demeç verdi. Aynasını kıran kuryeyi ezen sürücü fren yerine gaza basmışım. Yanlışlıkla oldu şeklinde ifade verdi. Edirne'de bin yıllık gelenek Bocuk Gecesi tekrardan düzenlendi. Öcalan P K K'ya sözde silah bırakma ve kendini feshetme çağrısı yaptı. Bu olay üzerine Zafer Partisi biz teröriste terörist deriz. Lügatımızda sayın veya beyefendi yok şeklinde açıklama yaptı. Instagram algoritmasındaki bir hata nedeniyle kullanıcılara hassas içerikli gönderiler göstermeye başladı.
Hele o neydi ya?
Türkiye bu yıl ilk sahurunu yaptı.
Bir ara full çıkıyordu ya.
Sosyal medya fenomeni Efecan Kültür hayatını kaybetti. Adnan Oktar'a köfte ekmek veren Silivri İlçe Jandarma Komutanı görevden alındı. Ekrem İmamoğlu tutuklandı. Bu tutuklanmanın ardından Saraçhane olayları başladı. Bu gösteriler esnasında Pikachu gündem oldu. Sansar Salvo üç ay süren tutukluluğunun ardından tahliye edildi. Kardeş Payı dizisinde Büyük Hilmi olarak bilinen Şinasi Yurtsever hayatını kaybetti. Volkan Konak sahnede kalp krizi geçirerek hayatını kaybetti. Belgrad Ormanı'nda kaybolan Ece Gürel tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybetti.
Bu ne ya?
Konya'da bir hastanede doktorların iğrenç WhatsApp mesajları ifşa oldu. Hatay Özelli Mahallesi kuduz sebebiyle karantinaya alındı. Türkiye'nin en zenginleri listesi güncellendi. X'te
Kim varmış lan?
Kazancı olduk Beyond.
Bu eski, sen yoksun bunda.
Ben yok muyum burada?
Bu liste yanlış zaten ya.
Tamam.
Yok yok.
X'te Basel adıyla tanınan Bekir Aslan tutuklanarak cezaevine gönderildi. Ayşe Barım'ın otuz yıla kadar hapsi istendi. Milli boksörümüz Buse Naz Sürmeneli üçüncü kez dünya şampiyonu oldu. Mükremin Gezgin müstecenlik suçlamasıyla ev hapsi cezasına çarptırıldı. yüz erkek ile bir goril kavga etse kim kazanır tartışması sosyal medyada popüler oldu. Mourinho Okan Buruk'un burnunu sıktı. İstanbul'da altı nokta iki büyüklüğünde deprem oldu. Deprem sonrasında Cübbeli Ahmet depremde cünüp şekilde ölmek caizdir şeklinde açıklama yaptı. Deprem sonrası hatlarda sorun yaşanmasından sonra Murat Kurum on altı milyon kişi aynı anda telefonda konuşunca ister istemez sistem kaldırmıyor şeklinde açıklama yaptı. Elbette deprem sonrası yine uzmanlar arası bir kavga başladı.
Klasik.
İmamoğlu'nun X hesabına erişim engeli getirildi. P K K kendini güya feshetti. Lvbel C beş yasaklı maddeyi özendirmekten tutuklandı. Arif Kocabıyık bir ayda iki kez tutuklandı. Spoiler, Haziran'da yine tutuklanacak, söyleyeceğim Haziran kısmı gelince. Sağlık Bakanlığı sokaklarda fazla kilolu kişileri tespit etmeye başladı. Kız çocuğu çocuk yaşta evlenebilir diyen Nurettin Yıldız'a Boğaziçi Üniversitesi'nde yumurta fırlatıldı. Muğla'da sokakta başıboş gezen maymun yakalandı. Roman müziğinin sevilen ismi Balık Ayhan hayatını kaybetti. İstanbul'da Gazze'ye destek yürüyüşü düzenlendi. Cumhurbaşkanı Erdoğan farklı ülkelerden gelip çiçek veren çocuklara iki yüzer T L harçlık verdi.
Reis hep iki yüz lira veriyor ha. Geçen de vermiş ya.
Muslera Galatasaray'a veda etti. Yasa dışı bahis reklamı yaptığı gerekçesiyle tutuklanan Masaka serbest bırakıldı. DEM Parti heyeti A K P ve M H P'yi ziyaret etti. İran ve İsrail arasında gerginlik çıktı. İsrail'in nokta atışı saldırıları sosyal medyada gündem oldu. Manisa Belediye Başkanı Ferdi Zeyrek hayatını kaybetti. Leman dergisi hakkında dini değerleri alenen aşağılama suçlamasıyla soruşturma başlatıldı. Labubu oyuncakları tüm dünyada anlamsız bir ilgi gördü. Ülke genelinde orman yangınları bu senede yaşandı. Keneyle mücadele için yüzlerce keklik doğaya salındı. Keklikler hakkında sosyal medyada mizah şöleni başladı. Arif Kocabıyık üçüncü kez tutuklanıp serbest bırakıldı.
Adam yine tutuklanmış.
Fatih Altaylı Cumhurbaşkanı'na tehdit suçu kapsamında tutuklandı.
Meşhur otomatik faresi.
Muharrem İnce baba ocağım dediği C H P'ye geri döndüğünü açıkladı. Nihal Candan yaşadığı yeme bozukluğundan dolayı yirmi üç kiloya kadar düşerek hayatını kaybetti. Diogo Jota hayatını kaybetti. Speed Türkiye'ye geldi. Orkun Kökçü Beşiktaş'a transfer oldu. Grok Fenerbahçeli bir robot çizdikten sonra kimseye cevap vermemeye başladı.
Hadi buyur.
Grok'un verdiği bazı cevaplara Türkiye'de erişim engeli getirildi. P K K'lı teröristlerin silahlarını yaktığı ana ait videolar yayınlandı. İstanbul'da elindeki oyuncak tüfekle seyahat eden tavşan kostümlü bir kişi gözaltına alındı. Bülent Ersoy verdiği on altı bin T L borcu sosyal medya hesabı üzerinden geri istedi. Sosyal medyada Nicki Minaj pozu akımı başladı. Jandarma uzman çavuş Mehmet Ali Yıldırım şehit oldu. Gram altın dört bin beş yüz T L'yi görerek rekor tazeledi. Kadıköy Boğası'nın filmi çıktı. Kerem Aktürkoğlu Fenerbahçe'ye transfer oldu. Sosyal medyada birden komik olmayan yapay zeka sokak röportajları paylaşılmaya başlandı. En az yirmi dokuz görüntülü sohbette flört uygulamasına Türkiye'de
Sercan Zurna operasyonu bu.
erişim engeli getirildi. Başak Karahan Enes Batur'a attığı tweetler yüzünden beş kuruşluk dava açtı.
<clears throat>
Batman'da çöpün yanında bulduğu bir milyon altı yüz bin T L'lik altın dolu poşeti polise teslim eden çocuğa Galatasaray forması, tablet ve futbol topu hediye edildi. Balıkesir'de altı nokta iki büyüklüğünde deprem oldu. Jirox mahlaslı Oğuzhan Dalkıran hayatını kaybetti. Hayatını kaybeden Duygu Özdin'in anısına bin dokuz yüz yedi balon gökyüzüne bırakıldı. Şehit Ömer Halisdemir'in kızı Elif Nur Halisdemir teğmen olarak mezun oldu.
Nasıl bir sene ya bu?
Gram altın beş bin yüz T L ile rekor tazeledi.
Bomboş yarrak gibi sene.
Bir tane de güzel şey yok ya.
Türkiye Milli Basketbol Takımı Avrupa Basketbol Şampiyonası'nda
Bir dünya şampiyonası kazanan şey var.
finalde elendi.
Sporla ilgili bir şeyler.
Muhabir Nejat İşler'e kafa attı. Kars'taki bir köy okulunda Kafkas dansı sergileyen çocuk sosyal medyada viral oldu. Saadettin Saran Fenerbahçe'nin yeni başkanı oldu. H K P Genel Başkanı Nurullah Efe gözaltına alındı. Manifest grubuna teşhircilik yaptığı iddiasıyla soruşturma başlatıldı. Güllü hayatını kaybetti. Güllü'nün şarkıları vefatının ardından Spotify Türkiye'nin en iyi elli listesine girdi. Yerli yapay zeka Kumru kullanıma sunuldu. İstanbul ve Gazze kardeş şehir ilan edildi. Enes Batur YouTube kanalını kapattı. Enes Batur'un ünlüler hakkında attığı storyler gündem oldu. Dünya üzerinde ilk defa beyaz renkli bir İber vaşağı görüldü. Çernobil'de mavi köpekler görüldü. Mehter Marşı çalan melodili yol yapıldı. T F F hakemler için bahis kapsamında soruşturma başlattı. Küresel Sumud filosu Gazze için yola çıktı. Adana'da bir pastaneye pimi çekilmemiş bomba atıldı. Kocaeli'nin Gebze ilçesinde altı katlı bina çöktü.
Bu ne ya?
Hatay depreminden sonra depresyona giren Barış Özbay için tedavi süreci başlatıldı. Bolu ve Ankara'da deli dana hastalığı görüldü. Tunceli'de düzenlenen terör saldırısında ağır yaralanan Hakan Çalışkan on yıllık yaşam mücadelesini kaybederek şehit oldu. Almanya'dan İstanbul'a gelen böcek ailesi kaldıkları otelin büyük ihmalleri sonucunda hayatını kaybetti. İnsanlar birden Kızılay tabelasına asılarak fotoğraf çekinmeye, hatta bu fotoğraf için uzun kuyruklarda beklemeye başladı. Ankara Kızılay tabelası iki kere çalındı. Asena Keskinci Evrim Akın hakkında bir takım iddialarda bulundu. Papa bin yedi yüz yıl sonra İznik'e gelerek ayin yaptı. Makasına kompresörle hava basılan çocuk işçi ağır yaralandı. C yüz otuz askeri kargo uçağının düşmesi sonucunda yirmi askerimiz şehit oldu. Tanju Özcan Türkiye geneli yas ilan edilmemesinden dolayı Bolu'da üç günlük yas ilan ettiğini açıkladı. T F F bahis soruşturması kapsamında kırk iki temsilciyi P F D K'ya sevk etti. Metehan Baltacı, Mert Hakan Yandaş gibi isimler bahis soruşturması kapsamında tutuklandı. Erden Timur şike soruşturması kapsamında düzenlenen operasyonda gözaltına alındı. Saadettin Saran ünlülere yönelik düzenlenen uyuşturucu soruşturması kapsamında gözaltına alındı. Tuğyan Ülkem Gülter kasten öldürme suçlamasıyla tutuklandı. Mehmet Akif Ersoy korkunç iddialarla gözaltına alındı. Ela Rümeysa Cebeci'nin Cem Yılmaz'a gönderdiği mesajlar gündem oldu. on birinci yargı paketinin yürürlüğe girmesinin ardından cezaevlerinden tahliyeler başladı. elli bir gündür aralıksız öksüren on üç yaşındaki Eyüp Arı hastaneye kaldırıldı. Ağrı'da bir mahkum intihar etmek amacıyla dokuz pil ve üç jilet yuttu. Fakat başarılı olamadı. Evet, fazlaca acısıyla ve çay kaşığı büyüklüğünde tatlısıyla bir başka
Oğlum düşününce harbiden bir iyi bir şey yok lan. Bu ne?
Oğlum iyi bir şey var. İki tane biri
Kim karardı?
İki tane.
boksta şampiyon olmuş. İki tane de basketbolla ilgili haber var.
Daha yok.
Alperen Şengün iyi ki varsın mı diyeyim, ne diyeyim?
Harbi inanılmaz.
İnşallah iki bin yirmi altı güzel olur ya.
Ay oğlum eskiden böyle hani yeni yıl heyecanı falan vardı.
İçim daraldı ananı sikeyim.
Şey vardı. O da yok ha amına koyayım şimdi. Hiç. Sıfır.
Oğlum sene sonuna gelmişiz, şu an fark ettim amına koyayım.
Oğlum harbiden mesela ha. Çünkü ülke sürekli olarak böyle bir şey olduğu için.
Sizin ama K P S S'nin de geç kalmışlık neymiş amına koyayım.
Hayır yani şeyi gibi diyor bence.
<laughs>
Aralık bitmiyor amına.
Hani aynen.
Ya yok, hissiyat olarak söylüyorum, anladın mı?
Çok değişik abi. Abi iki bin yirmi altı inşallah güzel geçecek de işte. Bakalım. Abi Dünya Kupası'na katılmak için playoff oynayacak. O ne zaman? Ne zaman oynanacak o?
Dünya Kupası'na katılırsak bence güzel şeyler olacak gibi hissediyorum.
Abi Dünya Kupası'na katılsın artık insanlar yani hani Twitter'dan oradan buradan şey haberlerini okumasın artık, işte bu oldu şu oldu falan değil. Yani bence şey var artık sürekli. İnsanlar sürekli bir olumsuz bir haber okuma şeyinde. Bu dü- değişmesi lazım, bu düzelmesi lazım artık.
Abi dramalı bir Survivor lazım.
İns-
Dünya Kupası lazım.
Evet abi ya, bunlar olsun amına koyayım. İnsanların yani okuduğu şeyler bunlar olsun yani.
Başka
Geçim sıkıntısı o bu şu bu olmasın ya.
ne olması lazım? O Ses Türkiye'de de gene drama maram olması lazım.
Abi O Ses Türkiye kanka.
Hadiseden abuk sabuk sözler lazım. Ki böyle keşfetimiz onlarla da olsun. Başka ne olsun?
Bakalım. Benim şu an keşfetimde hiç öyle şey yok ha.
Abi öyle şeyler olması lazım.
Eray bu yılbaşı evden çıkma bence.
Vallahi.
Başka ne olsun?
Abi ne olsun? Başarılı olsun ya bu sene.
Enes Batur daireden son çıkan kazanır çeksin.
Mesela bir dolar bir anda otuz liralara, hadi bak otuz liralara gelsin hadi.
İyimser hale bak.
İyimser hal.
<laughs>
Hadi buralara gelsin bari. Mesela mesela bu sene yükselmesin.
Sene başı.
Ama fiyatlar da düşsün.
Mesela beş yıl ya mesela bu. Hani hep böyle gitmiş. Bu sene böyle gitsin mesela.
Dursun değil mi? Bir sene dur ya. Yerinde dur.
Bak, bak otuz beş ile başlamış kırk iki ile.
Bir yerde durur ya.
Abi bir yerde durur durur dediniz. Bir, durmuyor işte. Bak.
Bak bir ara durmuş iki bin yirmi üçte.
<laughs>
Harbi bir ara çok stabil gitmiş herhalde. Yok, hangi ara? iki bin yirmi üç.
Nerede lan, şura mı?
yirmi üç, yirmi üç bak.
Hele ama öyle çok da...
O ara, o ara güzeldi bak.
Ya iki bin yirmi iki bin yirmi üç o- yani yirmiye sabitleme var. yirmi gör yarrağı yemişiz.
Seçim zamanı.
Seçim <laughs>
Ananı sikeyim. Of, seçime ne kadar var? Var daha iki, iki erken seçim var.
Erken seçim diyorsun Eray, ne oldu? Ben erken seçim bekliyorum, ona göre alacağım.
Erken seçim. Dur bari gümüş kaç oldu ya? Bir gümüş de amına. Gümüş.
Kanka gümüş al- alsam mı ne yapsam ya?
yüz on lirayı gördü herhalde değil mi?
Ben yüz üç liradan aldım gümüşü.
En son yüz dört müydü?
Onu ne sikeyim, yüz sekiz olmuş.
Ebesinin ama Eray. <laughs> Tamam erken, erken iyi almışsın Eray.
Abi ben bugün bir şey öğrendim, kahroldum.
Bir dakika, nasıl yirmi, yirmi üç liradan mı aldın?
yüz üç liraya aldım diyor.
Ben bugün
<laughs>
hayır yüz üç T L'de yüz üç T L'den aldım işte.
Sen yetmişken demedin mi gümüş alacağım diye. yüz üçte